Sparring robotunun bir sonraki rakibi boksun yenilmez efsanesi Zeus çıktı. Rivayete göre Zeus yüzlerce dövüşe katılmış ve hiçbir robot ona karşı bir round bile dayanabilmemişti. Herkes bu karşılaşmanın umutsuz olduğunu düşünürken yalnızca bir kişi inancını kaybetmemişti. Sadece bir ay önce küçük bir çocuk çamur içinde hurdaya dönmüş bir robot bulmuştu. Büyük bir heyecanla onu eve götürdü. Temizlerken robotun üzerindeki isim plakasını fark etti. Adam, çocuk hemen babasına koştu ve adamı bir boks maçına sokması için yalvardı. Baba önce reddetti ama oğlunun kararlılığını görünce sonunda kabul etti. Herkesi şaşkına çeviren şey adamın ilk maçını kazanması oldu. O anda baba adamın olağanüstü bir öğrenme yeteneğine sahip olduğunu fark etti. Bunun üzerine robotu gerçek bir boksör gibi eğitmeye başladı. Sıkı bir antrenman programı altında adam adım adım dövüş tekniklerini öğrenmeye başladı. Ardından baba ve oğul birlikte turnuvalara katıldılar. Önceleri zayıf rakiplerle başladılar ama her maçta biraz daha uyum sağladılar. Kısa sürede finale kadar yükseldiler. Karşılarında ise tarihin en güçlü robotu, yenilmez efsane Zeus vardı. Fakat kimse Zeus'un bu kadar güçlü olacağını tahmin edememişti. Maçın daha ilk on saniyesinde adam iki kez yere serildi. Hareketsiz yatıyordu. Hakem saymaya başladı. Herkes maçın bittiğini sanarken küçük çocuk yürekten bir çığlık attı. Sanki o ses ruhları delip geçmişti ve mucizevi bir şekilde adam ayağa kalktı. Zeus meraklanmıştı. Bu kez tüm gücüyle saldırıya geçti ve adamı köşeye sıkıştırdı. Round bitmek üzereyken Zeus ölümcül bir darbe hazırladı. Fakat zamanında çalan gong adamı kurtardı. Baba ve oğul hızla robotu onarmaya çalıştılar. Çünkü bir sonraki roundun çok daha zor olacağını biliyorlardı. İkinci round başladığında Zeus tüm gücüyle saldırdı. Ancak seyirciler inanamadı. Adam her ne kadar yere düşse de her seferinde ayağa kalkıyordu. Maç imkansız görünen bir şekilde dördüncü rounda kadar uzadı. Tam her şey yoluna girecek gibiyken adamın ses sistemi bozuldu. Artık komut alamıyordu, sadece darbeleri yiyordu. Neyse ki gong yine imdadına yetişti. Baba çaresizlik içindeydi ama çocuk bir fikir buldu. Ses sistemini tamamen kapatıp taklit fonksiyonunu kullanabilirlerdi. Baba bunun işe yarayabileceğini fark etti ve hızla hazırlıklara başladı. Son round başladığında baba kenarda durdu. Kendi yumruklarıyla adama yön verdi. Robot onun her hareketini birebir taklit ediyordu. Adam ağır darbelere rağmen dayanıyordu. Baba fark etti ki Zeus'un enerji seviyesi düşmeye başlamıştı. Bunun üzerine Zeus'un ekibini kışkırtmak için alay etmeye başladı. Karşı taraf öfkeye kapıldı ve operatör Zeus'a kontrolsüz bir saldırı emri verdi. İşte baba tam da bunu istiyordu. Adam savunmaya geçti, doğru anı bekledi ve o an geldi. Babanın talimatıyla adam ani bir uppercut vurdu. Zeus havaya fırladı. Ardından kusursuz bir kombinasyon geldi. Rakip takım sadece donup kaldı. Zeus yere çakılmıştı. Final gongu çaldığında skor açıklandı. kırk yediye kırk altı. Sadece bir puan farkla Zeus kazanmıştı. Ancak baba ve oğlu hayal kırıklığına uğramadı. Çünkü o gece onlar bir kupadan çok daha değerli bir şey kazanmışlardı. İnanç, azim ve gerçek bir bağ.